Hayatınızdaki bir bağlantının zamanlamasının mükemmel ya da tam tersi, mükemmel olmayan bir şekilde gerçekleştiğini hiç hissettiniz mi? Bu durum tesadüf değil, ilahi bir planın parçasıdır. Melekler, her bağlantının zamanlamasının özel bir anlam taşıdığını ve hiçbir şeyin rastgele olmadığını hatırlatır. Hayatınızdaki bu bağlantının zamanlamasıyla ilgili size verdikleri mesajları bugün keşfedeceğiz. Bu mesaj sadece bu bağlantının neden şu anda yaşandığını anlamanıza yardımcı olmakla kalmayacak. Aynı zamanda bu zamanlamanın sizin için taşıdığı derin amacı da anlamanıza yol gösterecek. Zamanlama, ruhsal bağlantılarda büyük bir rol oynar. Bu bağlantıların zamanlaması bazen sabrımızı sınar, bazen de beklentilerimizden çok daha farklı bir şekilde gelişir. Ancak melekler, her şeyin evrenin mükemmel bir zaman çizelgesiyle ilerlediğini hatırlatır. Şu anda bir şeylerin gecikmiş gibi hissettirdiği ya da olması gerektiği gibi ilerlemediği bir durumdaysanız, melekler bunun bir hata olmadığını bilmenizi ister. Bu durum, evrenin sizi ve bu bağlantıyı daha büyük bir uyuma hazırladığı anlamına gelir. Ruhsal bağlantılar bazen öğretmek, bazen iyileştirmek, bazen de bizi daha büyük yollara hazırlamak için hayatımıza girer. Bu bağlantılar tesadüfi değildir. Melekler, bu tür bağlantıların zamanlamasının her iki tarafında duygusal, ruhsal ve zihinsel olarak hazır olduğundan emin olunması için düzenlendiğini söyler. Eğer bir şeylerin geciktiğini hissediyorsanız, bunun nedeni hem sizin hem de diğer kişinin bu bağlantıya hazır hale gelmesi için gereken zamana ihtiyacı olmasıdır. Bazen bir bağlantının zamanlaması bize zorluklar gibi gelebilir. Belki beklediğinizden daha erken ya da daha geç bir zamanda gerçekleşmiştir. Ancak melekler bu tür zamanlamaların sizi hem koruduğunu hem de daha büyük bir plana hazırladığını hatırlatır. Belirli bir bağlantının neden şu anda yaşandığını ya da neden geciktiğini anlamaya çalışırken, evrenin sizin en yüksek hayrınız için çalıştığına güvenmelisiniz. Mükemmel zamanlama, sabırla birleşen bir inanç gerektirir. Bu yolculukta melekler size rehberlik etmek için her zaman yanınızdadır. Onların işaretlerine ve mesajlarına açık olun. Bugün bu bağlantının zamanlamasıyla ilgili ilahi mesajları ve bu mesajların sizin için taşıdığı anlamı birlikte keşfedeceğiz. Sabır, inanç ve meleklerin rehberliğiyle bu süreçte ilerleyerek daha derin bir anlayış ve huzur bulacaksınız. Melekler her adımda sizinle birlikte olacak. İlahi zamanlama, ruhsal bağlantılarda son derece önemli bir rol oynar. Melekler, evrenin mükemmel bir zaman çizelgesine göre işlediğini ve bu süreçte hiçbir şeyin rastgele olmadığını hatırlatır.
Bazen bu zamanlama yavaş ya da zorlu gelebilir. Ancak bu düzen her şeyin doğru bir şekilde hizalanmasını sağlamak için vardır. İlahi zamanlama sadece olayların ne zaman gerçekleşeceğini değil, aynı zamanda bu olayların hangi koşullarda ve hangi enerjiyle yaşanacağını belirler. Bir bağlantının zamanlaması sadece iki kişinin tanışma anıyla sınırlı değildir. Aynı zamanda her iki tarafın da ruhsal, duygusal ve zihinsel olarak hazır olduğu anla ilgilidir. Melekler, bu hazırlık sürecinin bir bağlantının gerçek potansiyeline ulaşması için gerekli olduğunu hatırlatır. Eğer bir şeyler gecikiyormuş gibi hissediyorsanız, bu durum sizin ya da diğer kişinin ya da her ikinizin hala öğrenmesi gereken dersler olduğunu gösteriyor olabilir. Bu tür bağlantılar hayatımıza bazen bir şeyleri öğretmek, bazen bizi iyileştirmek, bazen de daha büyük bir yolculuğa hazırlamak için gelir. İlahi zamanlama, bu bağlantının tam anlamıyla sizin en yüksek hayrınıza hizmet etmesi için düzenlenmiştir. Eğer bir bağlantının zamanlamasının neden geciktiğini ya da neden tam istediğiniz anda olmadığını merak ediyorsanız, melekler size şu mesajı verir: her şey olması gerektiği gibi oluyor. Bu, sabırla beklemek ve bu süreçte büyümek anlamına gelir. Ruhsal bağlantılarda zamanlama aynı zamanda bir koruma mekanizmasıdır. Eğer bir şeyler olması gerektiği gibi ilerlemiyorsa, bu, meleklerin sizi olası zorluklardan ya da yanlış bir zamanlamanın getirebileceği duygusal yüklerden koruduğu anlamına gelir. İlahi zamanlama, sizi sadece hazır olduğunuzda doğru durumlara ve insanlara yönlendirmek için çalışır. Bu yüzden gecikme gibi görünen şeyler aslında sizin korunmanız ve daha iyi bir sonuç için hazırlanmanız anlamına gelir. Melekler her şeyin mükemmel bir uyumla gerçekleştiğini hatırlatır. Eğer şu anki bağlantınızın zamanlamasıyla ilgili bir belirsizlik hissediyorsanız, bunun sadece bir hazırlık süreci olduğunu bilin. İleriye dönük her adım sizi daha büyük bir uyuma, daha derin bir bağlantıya ve daha anlamlı bir yolculuğa yönlendirmek içindir. İlahi zamanlama sadece sizin iyiliğiniz için çalışır. Melekler, bu süreçte sabırlı olmanız ve onların rehberliğine güvenmeniz için size sürekli destek olur. Her şey tam zamanında gerçekleşecek ve o an geldiğinde her şeyin neden böyle olduğunu daha iyi anlayacaksınız. Melekler, ilahi zamanlamanın sizin hayatınızda nasıl işlediğini anlamanıza yardımcı olmak için size işaretler gönderir. Bu işaretler bir bağlantının zamanlamasıyla ilgili size rehberlik eder ve her şeyin olması gerektiği gibi ilerlediğini hatırlatır. Bu işaretleri fark etmek, belirsizlik dönemlerinde size huzur ve netlik kazandırabilir.
İlahi zamanlamanın devrede olduğunun en açık göstergelerinden biri, tekrar eden gecikmeler ya da kaçırılan fırsatlardır. Belki birisiyle buluşmayı ya da bir konuyu netleştirmeyi planlamışsınızdır, ancak bir türlü gerçekleşmemiştir. Bu tür gecikmeler başarısızlık değil, ilahi bir yönlendirmedir. Melekler, doğru zamanın gelmediği durumlarda sizi korumak ve yönlendirmek için bu tür gecikmeleri devreye sokar. Bu, sizin ve diğer kişinin daha fazla hazırlanması için bir fırsattır. Bir diğer önemli işaret, senkronistik olaylardır. Bu, belirli bir kişiyle ilgili rastlantısal gibi görünen ama derin bir anlam taşıyan olayların gerçekleşmesidir. Örneğin, sürekli olarak o kişiyi hatırlatan şarkılar duymanız, isimlerini ya da onlara dair bir şeyi sık sık görmeniz gibi. Bu tür olaylar, meleklerin o bağlantının hayatınızda önemli olduğunu ve zamanlamanın devrede olduğunu size hatırlatma şeklidir. İçsel hisler ve sezgiler de önemli işaretler arasındadır. Bazen bir bağlantıyla ilgili sabırlı olmanız gerektiğine dair güçlü bir his yaşayabilirsiniz. Diğer zamanlarda bu kişinin hayatınızda önemli bir rol oynayacağına dair bir huzursuzluk ya da yoğun bir enerji hissedebilirsiniz. Bu hisler meleklerin size rehberlik etmesinin bir yoludur. Onların verdiği bu hislere güvenin ve sezgilerinizi takip edin. Gerçek yaşam senaryolarında bir kişinin hayatınıza beklenmedik bir şekilde yeniden girmesi de ilahi zamanlamanın bir göstergesidir. Belki yıllar önce yollarınız ayrılmıştır ama şimdi bir şekilde tekrar yollarınız kesişir. Bu tür durumlar zamanlamanın değiştiğini ve her iki tarafında artık bu bağlantıya hazır olabileceğini gösterir. Diğer bir senaryo, bu bağlantıyı hissediyor olmanız ancak dış koşulların, mesafe, iş yükü veya diğer taahhütler gibi uyuşmamasıdır. Bu tür engeller, evrenin bağlantının tam olarak doğru zamanda gerçekleşmesi için çalıştığını gösterir. Melekler, bu tür işaretlere dikkat etmenizi ve bunları hayatınızda anlamlandırmaya çalışmanızı ister. Her işaret, bağlantının önemini ve evrenin sizi yönlendirdiğini vurgular. Eğer hala bir şeylerin netleşmediğini hissediyorsanız, sabırlı olun. Melekler, her şeyin mükemmel bir uyum içinde ilerlemesi için sizi korumaya ve yönlendirmeye devam ediyor. Bu işaretler, ilahi planın bir parçasıdır ve size doğru yönde rehberlik eder. Meleklerin işaretlerine dikkat edin ve bu sürecin sizin en yüksek hayrınıza hizmet ettiğine güvenin. Eğer şu anda bağlantınızın zamanlaması doğru hissetmiyorsa, melekler bunun arkasında daha derin nedenler olduğunu bilmenizi ister. Bu nedenler gecikmeler ya da belirsizlik gibi görünebilir. Ancak aslında bu süreç sizi ve diğer kişiyi daha büyük bir uyuma hazırlayan fırsatlardır. Melekler bu bekleme sürecinin bir hayal kırıklığı değil, bir büyüme ve hazırlık zamanı olduğunu vurgular.
Birincil nedenlerden biri iyileşme sürecinin hala devam ediyor olmasıdır. Bu, hem sizin hem de diğer kişinin kendi duygusal ve ruhsal yolculuklarında hala tamamlaması gereken adımları olduğu anlamına gelir. Belki geçmişte yaşanan bir acının ya da hayal kırıklığının izleri hala var ve bu izler bağlantının tam potansiyeline ulaşmasını engelleyebilir. Melekler, bu zamanın her iki tarafında kendi içsel yaralarını şifalandırması için bir fırsat olduğunu hatırlatır. İyileşme tamamlandığında bağlantı daha sağlam ve dengeli bir şekilde ortaya çıkabilir. Bir diğer neden ise her iki tarafın da bireysel olarak öğrenmesi gereken derslerin olmasıdır. Bazen ilahi zamanlama, kişisel farkındalık ve büyüme için bir alan yaratır. Belki de bu süre zarfında bağımsızlık, kendine güven veya kendi ihtiyaçlarını net bir şekilde anlama gibi dersler öğrenilmesi gerekiyordur. Melekler, bu derslerin bağlantının daha sağlıklı bir şekilde ilerlemesi için gerekli olduğunu vurgular. Her iki taraf da kendi bireysel yolculuğunu tamamladığında daha anlamlı ve derin bir bağ kurmak mümkün olacaktır. Zamanlamanın doğru hissetmemesinin bir başka nedeni ise dışsal koşullar olabilir. Belki mesafe, iş yükü, aile sorumlulukları ya da başka pratik engeller nedeniyle bu bağlantının tam anlamıyla gelişmesi mümkün değildir. Bu koşullar, evrenin iki taraf içinde en iyi ortamı yaratmak üzere çalıştığını gösterir. Melekler, bu tür durumların geçici olduğunu ve doğru zamanda her şeyin daha kolay bir şekilde yerine oturacağını hatırlatır. Melekler ayrıca şu mesajı verir: gecikmeler reddedilme anlamına gelmez. Eğer şu an bir bağlantı olması gerektiği gibi ilerlemiyor gibi hissediyorsanız, bu durum evrenin sizi daha iyi bir uyum ve dengeye hazırladığını gösterir. Bu, her iki taraf için de büyüme ve hazırlık sürecinin bir parçasıdır. Şu anki gecikmeler, gelecekte bu bağlantının çok daha sağlam bir temele oturmasını sağlayacaktır. Son olarak, melekler bu süreçte sabırlı olmanızı ve bu zamanı bir fırsat olarak görmenizi ister. Bu bekleme süreci sizin ve diğer kişinin daha güçlü, daha bilinçli ve daha uyumlu hale gelmesi için bir alandır. İlahi zamanlama yalnızca en yüksek hayrınıza hizmet etmek için çalışır. Melekler bu süreçte sizinle birlikte çalışıyor ve her şeyi doğru an ve koşullar altında bir araya getirmek için yönlendiriyor. Bu süreçte sabırlı olun, meleklerin rehberliğine güvenin ve her şeyin tam zamanında yerine oturacağını bilin. Bu bekleme döneminde melekler, dikkatinizi kendinize ve bu süreçten kazanabileceğiniz büyümeye odaklamanızı ister. Bu zaman sadece sabırsızlıkla beklemek yerine kendi içinizde bir dönüşüm ve şifa fırsatı yaratmak için tasarlanmıştır. Melekler bu sürecin sizin için bir hazırlık dönemi olduğunu ve bunu en iyi şekilde değerlendirmenizin önemli olduğunu hatırlatır.
İlk olarak kendinize odaklanın ve kişisel büyümenizi destekleyen adımlar atın. Melekler şu sorular üzerinde düşünmenizi önerir. Bu süreçte neler öğrenebilirim? Hangi yönlerimde daha fazla güçlenmeliyim? Bu bağlantıya daha iyi bir şekilde hazır olmak için neler yapabilirim? Meditasyon, günlük tutma ya da bir rehberle çalışmak, duygusal ve ruhsal yaralarınızı şifalandırmak için etkili yöntemlerdir. Kendinizi tanımak ve geliştirmek hem sizi hem de bu bağlantıyı güçlendirecektir. Bu süreçte tutkularınıza ve hedeflerinize odaklanmanız da önemlidir. Melekler şu anın sadece bağlantının zamanlamasıyla ilgili değil, aynı zamanda sizin kendi hayat yolunuzla ilgili olduğunu hatırlatır. Hayatınızda sizi heyecanlandıran, size enerji veren şeyleri bulun ve onlara zaman ayırın. Belki uzun zamandır başlamak istediğiniz bir projeye odaklanabilir ya da sizi mutlu eden bir hobiye geri dönebilirsiniz. Kendi ışığınızı parlatmak sadece sizi değil, çevrenizi de olumlu yönde etkiler. Melekler ayrıca teslimiyet ve güven pratiği yapmanızı önerir. Zamanlamayı kontrol etmeye ya da hızlandırmaya çalışmak yerine evrenin mükemmel düzenine güvenin. Her şey doğru zamanda gerçekleşecek inancını benimsemek bu süreçte size huzur verecektir. Şu olumlamayı tekrar ederek bu güveni pekiştirebilirsiniz. Benim için doğru olan hiçbir şey beni es geçmez. İlahi zamanlama her zaman benim en yüksek hayrıma hizmet eder. Bu olumlama kontrolü bırakmanıza ve meleklerin rehberliğine güvenmenize yardımcı olur. Bağlantıda fiziksel ya da duygusal bir ayrılık olsa bile sevginizi ve iyi niyetinizi enerjik olarak göndermeye devam edebilirsiniz. Melekler, sevginin ve pozitif enerjinin güçlü bir etkisi olduğunu hatırlatır. Sessiz bir anınızda karşınızdaki kişiyi güzel düşüncelerle kuşatın ve onlara iyilik dileyin. Bu, bağlantıyı zorlamadan enerjik bir uyum yaratmanıza yardımcı olabilir. Son olarak, melekler bu zamanı kendi rehberliklerine daha fazla bağlanmak için kullanmanızı önerir. Onlara dua edin, meditasyon yapın ya da sadece kalbinizde niyet ederek onların rehberliğini isteyin. Örneğin, sevgili melekler, bu süreçte büyümeme ve doğru zamanda doğru şekilde ilerlememe rehberlik edin. Bu basit niyet, onların enerjisini daha net bir şekilde hissetmenize ve bu süreci daha bilinçli bir şekilde yönlendirmenize yardımcı olur. Bu bekleme süreci bir duraksama değil, bir hazırlık dönemidir. Kendinize ve büyümenize odaklandığınızda bu dönemin size ne kadar değer kattığını göreceksiniz. Melekler her adımda sizinle birlikte ve bu süreci sizin en yüksek hayrınıza yönlendirmek için yanınızda. Sabırlı olun. Bu zamanı kendi ışığınızı keşfetmek ve güçlendirmek için bir fırsat olarak değerlendirin. Doğru an geldiğinde bu bağlantı çok daha güçlü ve uyumlu bir şekilde hayatınıza akacaktır.
Zamanlama mükemmel bir şekilde hizalandığında bu bağlantının hayatınıza nasıl büyülü bir şekilde aktığını fark edeceksiniz. Melekler bu anın kolaylık ve doğal bir akış hissiyle geleceğini vurgular. İlahi zamanlama yalnızca her iki tarafında ruhsal, duygusal ve zihinsel olarak tam anlamıyla hazır olduğu anlarda devreye girer. Bu uyum gerçekleştiğinde her şey olması gerektiği gibi zahmetsizce yerine oturur. Doğru zaman geldiğinde bağlantınızda bir kolaylık ve netlik hissedersiniz. Daha önce zorlayıcı görünen engeller kendiliğinden ortadan kalkar. İletişim akıcı hale gelir ve her iki taraf da kendini daha açık ve rahat bir şekilde ifade edebilir. Bu, evrenin sizin için yolu açtığını ve artık bu bağlantının tam potansiyeline ulaşmaya hazır olduğunu gösterir. Melekler, doğru zamanın geldiğini anlamanıza yardımcı olacak bazı işaretler olduğunu belirtir. Bunlardan biri, içsel bir huzur ve güven hissidir. Artık herhangi bir tereddüt ya da korku hissetmezsiniz. Bunun yerine her şeyin olması gerektiği gibi olduğunu bilirsiniz. Her iki taraf da bu bağlantıyı beslemeye ve büyütmeye istekli hale gelir. Geçmişte var olan belirsizlikler ya da endişeler yerini netlik ve kararlılığa bırakır. Bir diğer işaret, eşzamanlılıkların artmasıdır. Belirli işaretler, semboller ya da tesadüfler sıkça karşınıza çıkabilir. Bu, meleklerin size bu bağlantının artık uyum içinde olduğunu ve doğru zamanda ilerlediğini hatırlatma şeklidir. Örneğin, sürekli aynı mesajı duymanız ya da aynı kişinin ismiyle karşılaşmanız bu tür eş zamanlılıkların göstergelerindendir. Bu işaretler, evrenin size rehberlik ettiğinin ve bu bağlantının hizalandığının kanıtıdır. Doğru zamanda bu bağlantı, her iki tarafında bir araya gelerek anlamlı bir uyum oluşturduğu bir alan yaratır. Geçmişteki zorluklar ve gecikmeler artık daha büyük bir anlam kazanır. Melekler, bu bekleme sürecinde yaşanan her şeyin sizi daha sağlam bir temel üzerine oturtmak için olduğunu hatırlatır. Bu süreçte öğrendiğiniz dersler ve kazandığınız farkındalık, bağlantının daha sağlıklı ve güçlü bir şekilde büyümesine yardımcı olacaktır. Melekler, bu uyumun yalnızca sizin hazırlığınız değil, karşı tarafın da büyüme ve iyileşme sürecini tamamlamasıyla mümkün olduğunu belirtir. İlahi zamanlama, her iki tarafın da en yüksek hayrına hizmet eder. Bu yüzden doğru an geldiğinde bu bağlantının hayatınıza getireceği huzur ve mutluluk beklediğinize fazlasıyla değecektir. Son olarak melekler bu hizalanmayı kutlamanızı ve şükran duymanızı önerir.
Bu noktaya gelene kadar gösterdiğiniz sabır, inanç ve çaba şimdi meyvelerini verecektir. Bu bağlantıyı açık bir kalple kabul edin ve onun size getireceği deneyimlere kendinizi bırakın. Melekler bu süreçte yanınızda olmaya devam edecek ve bağlantının daha da derinleşmesine rehberlik edecektir. İlahi zamanlamanın büyüsüne güvenin ve bu bağlantının doğal akışında huzur bulmayı seçin. Melekler bu yolculuğunuzda size son bir mesajla rehberlik etmek istiyor. İlahi zamanlama asla hata yapmaz. Belki şu ana kadar bu süreç size uzun ve belirsiz geldi ama melekler her şeyin sizin en yüksek hayrınıza göre ilerlediğini bilmenizi ister. Bu bağlantının zamanı geldiğinde tüm parçalar bir araya gelecektir ve o anın huzuru ve anlamı her türlü beklemeye değecektir. Bu süreçte melekler size sabır ve güven içinde ilerlemenizi öneriyor. Sabır göstermek, edilgen bir bekleyiş içinde olmak anlamına gelmez. Bu, daha çok içsel bir güç ve teslimiyetle hareket etmek demektir. Şu anın bir duraksama değil, bir hazırlık zamanı olduğunu kabul etmek önemlidir. Melekler, her şeyin bir neden ve düzen içinde ilerlediğini ve sizin bu süreçte büyüdüğünüzü hatırlatır. Melekler ayrıca sizi yalnız bırakmadıklarını ve bu süreci sizinle birlikte yaşadıklarını hatırlatıyor. Her zor anınızda onların sevgisi ve desteği sizinle. Onların işaretlerine dikkat edin. Belki bir rüyada size bir mesaj gönderiyorlar. Belki bir kitapta tam ihtiyacınız olan bir cümleye rastlıyorsunuz. Bu işaretler onların sizinle konuşma ve sizi rahatlatma yollarıdır. Onlara güvenin ve yalnız olmadığınızı bilin. Şu anın bir fırsat olduğunu unutmayın. Melekler bu bağlantıya odaklanmanın yanı sıra kendi yolculuğunuza ve büyümenize de zaman ayırmanızı istiyor. Kendinizi keşfetmek, tutkularınıza yönelmek ve hayatınıza sevgi ve denge getirmek sizi hem bu bağlantıya hem de daha büyük bir huzura hazırlayacaktır. Melekler sizin en iyi versiyonunuzu ortaya çıkarmanıza yardım etmek için yanınızdadır. Bu noktada şu olumlamayı benimseyin. Zamanlamayı kontrol etme ihtiyacını bırakıyorum ve ilahi plana güveniyorum. Benim için doğru olan hiçbir şey beni es geçmez. Bu sözleri sık sık tekrarlayın ve onların enerjisini içinizde hissedin. Bu olumlama hem güveninizi artıracak hem de sabırla beklemenizi kolaylaştıracaktır. Melekler ayrıca bu bağlantının sadece sizin için değil, karşı taraf için de bir yolculuk olduğunu hatırlatır. Onların da büyümeye, iyileşmeye ve hazır olmaya ihtiyacı olabilir. İlahi zamanlama her iki tarafın da en yüksek hayrına hizmet eder.
Bu yüzden her iki yolculuğun da uyum içinde bir araya gelmesi için gereken zamanı tanıyın. Son olarak melekler sizin bu sürece gösterdiğiniz inanç ve çabanızı takdir ediyor. Her ne kadar zorlu bir yol gibi görünse de bu yolculuk sizin için derin bir anlam ve huzur taşır. Melekler doğru zaman geldiğinde bu bağlantının size getireceği sevgi, denge ve mutluluğu kutlamaya hazır. Bu yüzden yolculuğunuzun her adımını güven ve şükranla karşılayın. Unutmayın, melekler sizinle birlikte her zaman yanınızda. Son olarak melekler sizin bu yolculuğunuzun tam anlamıyla ilahi bir planın parçası olduğunu hatırlatıyor. Bu bağlantının zamanlaması ne kadar belirsiz ya da gecikmiş gibi görünse de her şey olması gerektiği şekilde ilerliyor. Melekler sizin bu süreçte büyümenizi, güçlenmenizi ve ruhsal olarak daha uyumlu bir hale gelmenizi sağlamak için çalışıyor. Bu dönemin geçici olduğunu ve sonunda her şeyin bir anlam kazanacağını bilmenizi istiyorlar. Bu sürecin sonunda hem kendinizle hem de bu bağlantıyla ilgili daha derin bir anlayışa ulaşacaksınız. Geçmişte size zorlayıcı görünen gecikmelerin aslında birer armağan olduğunu fark edeceksiniz. Bekleme sürecinde kazandığınız sabır, farkındalık ve içsel güç sizi bu bağlantıya daha hazır bir şekilde taşımış olacak. Melekler bu yolculuğun her aşamasında size rehberlik ettiklerini ve sizi asla yalnız bırakmadıklarını hatırlatır. Melekler ayrıca bu bağlantının sadece sizin için değil, karşı taraf için de bir öğrenme ve büyüme fırsatı olduğunu hatırlatır. İki taraf da bireysel yolculuğunu tamamladığında bu bağlantının çok daha sağlam ve dengeli bir şekilde hayatınıza gireceğini söylerler. İlahi zamanlama hem sizin hem de diğer kişinin en yüksek hayrına hizmet eder. Bu yüzden bu süreçte sadece kendi yolculuğunuza değil, karşı tarafın büyümesine de güvenin. Melekler bu zamanlamayı kontrol etme ihtiyacınızı bırakmanızı ve teslimiyetle ilerlemenizi ister. Bırakın evren sizin için en doğru yolu ve zamanı düzenlesin. Şu olumlamayı sık sık tekrarlayarak kendinizi bu enerjiye açabilirsiniz. Benim için doğru olan hiçbir şey beni es geçmez. İlahi zamanlama her zaman bana en yüksek hayrı getirir. Bu sözler size huzur verecek ve sabırla ilerlemenizi sağlayacaktır. Son olarak melekler size güçlü bir güvence verir. Siz görülüyorsunuz, seviliyorsunuz ve her zaman destekleniyorsunuz. Bu bağlantının zamanlaması şu anda netleşmemiş olsa da melekler sizinle birlikte çalışarak her şeyi mükemmel bir şekilde hizalamaya devam ediyor. Bu süreci bir fırsat olarak görün ve yolculuğunuzun her anını şükranla kucaklayın.
Unutmayın, bu bağlantının sizin hayatınıza girişi yalnızca en doğru zamanda gerçekleşecektir. Melekler size her adımda rehberlik edecek ve bu bağlantının ilahi bir uyum içinde ilerlemesini sağlayacaktır. Şimdi güvenle ilerleyin ve meleklerin sizin için hazırladığı bu muhteşem plana kendinizi bırakın. En güzel anlar ve bağlantılar doğru zamanda ve doğru şekilde sizinle buluşacak. Meleklerin sevgisi ve rehberliği her zaman sizinle.